Efendim herkese yeniden merhabalar. Bu videodaki konuğumuz efsane IS-3 tankı. Ve iki tane markıyla da karşınızda. Aslına bakılırsa benim bir tane tankımda birden fazla mark vardı. KV1 tankı o da. Giriş, yani yeni başlayanlar için rehber tanıma videosunu anlatmıştım. Özel bir tank diye ve sadece onda bunu yaptım diye. Ve bu tankla da 1-2 maç önce ikinci yıldızı taktık. Benim böyle bir çabam yok. Aslında beni memnun eden tarafı da bu zaten. Çaba göstermeden oynarken bir anda bu ikinci yıldızın verilmesi ve IS-3'e verilmesi benim için bu oyundaki en efsane iki tanktan biri. Biri KV1, birisi IS-3. Her ne kadar şu metada eski gücünde olmasa da kendisi, çünkü biraz inorganik tanklar var. Şişirilmiş, zırhlandırılmış, kolayca delebilen rakipleri. Mesela bunun altın mermisi 265 milim deliyorken bir orta tanka bakıyorsun 280 delebiliyor. Oyuna yeni eklenen tanklardan biri. Düşünün yani. Gibi gibi durumlar. Ve her şeye rağmen bu IS-3 canavarıyla biz oynamaya devam ediyoruz zaman zaman. Ve mutlak tavsiye ettiğim tanklardan biri yeni başlayanlar için. Hatta bence bu tank ileride nerf şeyi buff bile, aman ha. <laughs> Ne nerf'ü ya, yeter. Buff alır, buff. Yakın zamanda bir buff alır bu tank. Çünkü oynayan sayısı azaldı ama bu tankın tarihsel önemine de baktığınızda ve oyundaki eski haline de baktığınızda bu halde olması normal değil. Daha fazla oynanması gereken bir tank. Dediğim gibi bu tank kuvvetle muhtemel yakında bir buff alacaktır. Maç başlamış, daha 2 dakika olmadı. 2 tane oyuncumuz, ikisi de hafif ölmüşler abi. Müthiş. Müthiş. Bayılıyorum oyuna, bayılıyorum. Rask dur bakayım. Deldi tabii, atışı varmış. Tüh. Ben de diyorum niye gitmiyor bu. Atış yaptı zannettim. Leopard çok atış yedin abi ya. Bu kadar hasar yemeye gerek yoktu bence. Senin için. Şimdi nasıl bir dizilim var diye soracak olursanız, Theon oraya gidiyor, güzel. Burask biraz zorlanabilir ama onun zorlanması için buraya bir hücum lazım. Burayı açacağız ki onlar da aşağıdan agresif saldırıya başlayacaklar. Heh, Burask yine oraya gelmiş. Bir atış yapabilir miyiz? Sonunu getiririz. Güzel. Fena değiliz.
Şimdi 9. seviye maçı. Bir risk alalım, bu tarafa geçelim. Sıkıntı hop hop hop, aman ha aman ha kardeşim. Çok kolay delinebiliyor bu arkadaş. Ve delindi de. Hayırlı işler. Bak uzun zamandır düzeltmiş. Mesela bunu 5'e alıyorum ben normalde. Elim yine 5'te. Basıyorum basıyorum. Onarım yok abi. Hadi az önce öyle gel. Öyle gel. Ekstra bir şey yapma. Yapma bunu ya. Sovyet ve Çin tanklarının zayıf noktası şurası. Bizim tankta da burası zayıf. Ne yapıyorsun be kardeşim ya? Tankını bil de oyna. Çakal. Tamam. İyi, Conqueror bir tane atış yedi, güzel oldu. O atış da yaptı. Daha ne yapsın be abi? Şimdi burayı sırtlan gibi çevirmemiz lazım ama obje, aman abi, obje çok tehlikeli ya. Aha çıkıyor harbiden. Aha. Beklemediğim anda fırladı kendisi. Düzgün de nişan almadık. Aslında o zayıf noktasıydı da. Lorraine ne yapıyor? Aa, canı bitmiş. Çıkmaza girdik. Açık söylüyorum, çok net bir çıkmaza girdik. Conqueror'ın bana desteğe gelmesi lazım. Oraya mı gittiniz? Öldü ama adam. Ya boşa gitti işte. Oh. Yapma Scorp. Vurmazsa obje, ki vuracak. Vurmadı. Abi yapmayın ya. Çok enteresan abi. Niye garanti atışa gitmiyorsun Scorpion? İnanılır gibi değil ya. Şimdi garanti atışı deneyecek ama izin vermedi. Güzel. Leopard vurdu onu. Şimdi objeye buradan çalışacağım ben. Obje hücuma mı geçmiş? Ama objenin işte şu troll zırhı yok mu? Yanlış attık abi. Neyse, palette kaldı en azından. Bana mı bakıyor? Bakmıyor. Bakmıyor. Şuraya atsan deliniyor mesela. Öbür taraftan delemiyorsun da. Maç da bitiyor bu arada. Ya bugün yani bir saattir uğraşıyorum düzgün maçlar çıksın da video yapalım diye. İstek tanklardan biriydi bu. Ama yok abi, düzgün maçlar denk gelmiyor bir türlü. Hep böyle kanser, işkence. Neyse, fena değil. Hasar olarak yüksek seviye maç. 2.8K attık. Böyle oyunculardan da nefret ediyorum. Abi maçı kazanmışsınız artık. Neyin kepi bu ya? Hani üzerlerine çullanalım diye. Ya ne çullanacağım, sen gel. Terbiyesiz. Ben de bir iki hasar atayım en azından. Bizimkiler zaten ölmek için sıraya girmişler hepsi. Acaba nasıl ölsem diye böyle sanki ne o kıyafet yarışmaları mı vardı? Şu gün ne giysem.
Bilerek durdum öyle. Atışı yiyeceğimi biliyordum da topun çünkü yani kapanması uzun sürüyordu. O vuramaz dedim ama Alman topu tabii vurdu hemen. Kolay vurdu hem de. Yani bir atış yaparım en azından maç biter diye düşündüm. Ondan sonra ölsem de yapacak bir şey yok. Direnme şansım kalmamıştı. Güzel. Düzgün maçlar gelmiyor ama. Yani maalesef. Yenilgi üstüne yenilgi. Onu da geçtim. Hani yensem bile o da tuhaf maçlarla bitiyor, sonuçlarla bitiyor. Yazık. Yani şu 9. seviye tankın haline bak. Bunun bir tane şeyi açılmış. Sana ne versek? Bunu alabilirsin. Şimdi bu tip durumlarda komutanların mürettebatın yetenek sayısı 3, 4 hatta 4'ü de doldurduktan sonra yavaş yavaş düzene sokmak daha güzel oluyor. Özellikle bu şeyler, nasıl diyeyim ben size? Şunlar yetenek dediğimiz kısımdaki özellikler %100'e geldikten sonra aktif oluyor. Ve bu %100'e geldiğinde aktif olan özellikleri dolduramadıysanız, mesela şu an az önceki durumdaki gibi, onları seçmemeniz gerekir. Yoksa hiçbir şekilde onlardan yararlanamadan tankınızla maç yapmaya devam edersiniz. İşte bu 3-4 tane yeteneği fullledikten sonra veya %50 seviyelerine getirdikten sonra, %50'nin öyle güzel bir avantajı var. Bakın %50 civarlarında bunu açtığınızda %90 katkıyı alırsanız iki tane tam yeteneğiniz aktif olur. Diğer yeteneğiniz de onun işte yarısı kadar, yarısından biraz aşağıda kalabilir. Ama bunu %50'lerin altında yaparsanız ikinci yeteneği fullleyemeyebilirsiniz ki fullleyemiyorsun genelde. %40'tan sonra mıydı? %50'den %40 %50 arasında mı ne bu geçerli? Ona dikkat edin. Ben genelde işte o civarlarda yapıyorum ama şu an hazır değil. Bunları ben zamanında seçmiştim, kullanıyorum şu an. Bir 4 tane olsun bu yetenek. O 4 tane yetenek olduktan sonra düzene sokabiliriz mürettebat yeteneklerini. Ama çok fazla oynamıyorum son dönemde IS-3 ile. Bir zaman çok oynardım para kasmak için. Yine 9 seviye bu arada. Ve çok da güçlü bir tanktı eskiden. Ama şimdi yazık oldu ya. Tankın işte kolayca delinebilen noktaları var. Bu şişirilmiş GDO'lu tanklar. Onları delmek biraz daha zor olabiliyor. Bu mesela kolay hedef olabiliyor. Ama çevikliği yeter be kardeşim. Bunun ismi yeter, ismi.
Bu yeni yetmeler de kimmiş? Bunları alın sahneden. IS-3 geldi. İstek tanktı efendim sahnede. Yani garajımdan gitmeme garantili bir tanktır bu. Bunu satma ihtimalim yok yani. Kendim böyle karar verdim. Satayım demem yani bu tankı. Mümkün değil. Para ihtiyacım varsa çalışırım ama bu tankı satmam. <laughs> Üzerindeki kamuflajı zamanında altın harcayarak özel olarak Obje 277'ye almıştım. Obje 277 de çok sevdiğim bir tank. Sonra Obje 277'ye 3B işte şey gelince getirdik, buna taktık. Başka hiçbir tanka takmadık. Altınla aldığımız kamuflajı düşünün. Bu tank bizim için çok değerli. Oyunu uzun zamandır oynayan oyuncular için ayrı bir önemli hatta. Hani ben 3 yıldır oynuyorum. Benim için böyle önemli ama bu ooo isabet etmez o zaten de. Evet, güzel. Bak açıyı verdik, hemen sektirdik. Bak görüyor musun? AMX'ten de sektirdik. Hemen dikkat edin, çapraza döndürmeye çalıştım tankı ki atış isabet etmesin diye. Düz kalsaydım eğer veya yan kalsaydım atışları yiyecektik. Kuvvetli ihtimal. Ama bak o öldü. Ben ölmedim. Şimdi oğlum burası niye böyle? Emil neredesiniz? Yavrum. Ağırsınız da o kadar ağır değildi sanki ya. Siz durdunuz mu? Ne yaptınız? Lö falan. Hayırdır ya? Şuraya gelmek ister misin Conqueror? Değilmiş gerçi bu. Caernarvon'muş. O maçta Conqueror yok ya. <laughs> Conqueror deyip duruyoruz. Bu taraftan bir bakalım ne çıkacak diye. IS-3 geliyor mu? Biraz böyle hissettirmemek lazım. Korkutmamak lazım ki hata yapsınlar. Mesela IS-3 yukarıya çıkıyor. Çıksın. Çıksın abi. Bu Arti burada ne yapıyor? Aferin. Heh, mesela. Ama hasar yemedi işte. O kötü. Fakat palette kaldı. Bu güzel bir haber. Nereye gidiyor bunlar? Al işte. Keşke palet atsaydım ya. Oğlum gelsenize. Oradan mı vuruyorsunuz siz ortayı? Bunlar üzerime çullanırsa hiç direnemem ama burada. Karşıdaki IS-3 bir açı vermeyi dener mi acaba? T-44 nerede şu an? Tamir de kullanmadık.
Şöyle bir atış yapıp kaçma şansımız var. Aman aman aman, çok güzel be. Atsa bile sekerdi muhtemelen. Açıyı verdim çünkü. Güzel. Yine sekti. Palette kaldı. Delemez ki, delemez ki. Ama Caernarvon yakalarsam seni yakarım diyecektim. Altına attın, güzel yaptın. Ben şöyle senin yanındaki arkadaşını vurayım. Yakalarsam canını yakarım ama. Çok fena yakarım yani yakaladığımda. At hatta palette kalsın, güzel oluyor. <laughs> O ortası güzel ama buradan vuramıyoruz. Anlıyorum. Hala tamiri kullanmadım. Ama Caernarvon avantajlı pozisyonda şu an. Tankın ölüsünden bakacaktır diye düşünüyorum. Bakmıyormuş. Enteresan. Benden hızlı yüklüyor bir de. Şuraya bir atışım var ama risk, gerek yok. Altını yüklemiş geliyor. Beni rahatsız eder mi? Etmez. Ben de istersem altına geçerim. Sevdim seni. Böyle bir palette kal. T10. Aa. Eski sevdiğim tanklardan biri. Ne yapıyorsun abi? Aha. Bir paletimiz daha var sana. Ama hasar da verseydim iyiydi aslında. Niye hasar vermedi? Oğlum şuna bir atış yapsanıza. Şaka gibisiniz ya. Laklı gidiyor mermiler. Oo 26. Ne haber? Vur vur vur. Ona bakmayacağım. Bu daha önemli. Çok güzel. Yine bir palet. Aferin T26. Severim böyle T26'yı. Bu T10 paleti tamir etti ve yeni kaçmaya karar verdi ama IS-3'ten kaçmaz. Kral. IS-3 baba be. Kraldır kardeşim. Hele böyle oynadığımda daha da keyif alıyorum IS-3'te. Bir de bunun efsane ters açı verme mantığı var. Şöyle. Ama kullandırtmayacak Caernarvon. Ben ona döneceğim şimdi. Dur. Bu arkadaşımız biraz yeni galiba. Çünkü neden diyeceksiniz? İkinci atışı attırmayalım. Oraya öyle gelinmez. Yanında bir IS-3 varsa mutlaka seni alır. Ha. Ben demiştim. Yanında bir IS-3 varsa muhakkak seni alır. Mermi kalmadı bu arada. Efendim karşınızda çok fazla düşman var. Ne düşünüyorsunuz? Ben sadece düşünüyorum ki mermilerim bu kadar düşmanı vurmaya yetecek mi? Sayısal olarak söylüyorum. <laughs> Güzel maç oldu yalnız. Bu maç istediğimi aldım. 9. seviye 3K hasar. Güzel maç oldu. 2'de killimiz var. Temiz. O sürpriz T26 çıkışı olmasaydı biraz daha az hasar yiyebilirdik. Caernarvon da altınla vuruşlar yaptı. Güzel. Güzel. Yerinde ve doğru bir zamanda kullandı. Jagdtiger base'de ne yapıyor acaba? Bir de bu Emil'le Löwe gerçekten efsane. Az önce adam bir şeyler söylüyordu. Irkçılık mı yapıyordu o? Ha yok. Pardon. <laughs> Harbi bu ne abi? Ben gitmeyeyim bence. Arti falan vurursa şimdi. Bir de 9. seviye artıymış. Şu kepe alın diyeyim de bari bunlar kepe gitsin. Sen gitme. Sen gitme oğlum, gitme. Oğlum spot yapamayacaksın. Ha. İyi, artı oradaysa sorun yok. Şimdi T44'te Bisonte'de çok güzel arkada bekliyorlar. Oh. T44 birazdan düşer. Ben yine söylüyorum, şuradan gideyim. Onlar çatışsınlar. Canları full zaten. Alabiliyorlarsa tamam, maçı bitirsinler. Biz yapacağımızı yaptık zaten ama o Bisonte'nin iki atışında ben ölebilirim. Şarjörü boşalttıysa eğer o zaman gerek olmayabilirdi ama neyse. Emil gelene kadar yakalarım herhalde ya. Bizim tank hızlı çünkü. Vursa vursa TVP'yi vururdu. Ulan ben öyle gitsem TVP'nin yerinde olsam 50 kere ölmüştüm ha. Hak verseler yani. 50 kere ölmüştüm. Üzerine atlayayım mı? Aydarin darin darin dar. <laughs> Güzel bir son oldu. <laughs> Vay be. Ya biraz daha hasar verseydi aslında. Bir de üzerine düşemedim atlarken. Ama olsun. Son 416 ile. Efendim, idare eder bir video oldu sanırım. Uğraştım uğraştım, yok be kardeşim düzgün maçlar çıkmıyor. Bu maç fena değildi. Rakiplerin master'ı da geldi bu arada. Rakiplerin de hatalarından yararlandık. Tankımızı da kullandık, çevikliğini. Sektirdik yeri geldi mi de ve maçı kazanmayı başardık. IS-3'ü soran arkadaşlarımıza böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda yine devam ederiz. Sıradaki konuğumuz Progetto olacak. Not almışız. Progetto'dan devam ederiz. Garajımıza yeni eklediğimiz tankları sonra karşınıza getirebiliriz. STV1 60 TP şu an 10 seviye olup yeni aldığım tanklardan. Bakın bu çocuklar, o kardeşim iyi hasar vermişsin. Bu arada maç sayısına göre tecrübe, yani deney istatistiği fena değil. T10 gariban dedik. Haklı mıyız? Sayılırız. Güzel. Başka kim vardı karşılaştığımız? IS-3 oyuncusu, yazık dedik. Yani yeni başlayan oyunculardan. Normal. Devam edeceğiz.